Bereket deyince Gaziantep akla gelir. Bereket deyince fıstık gelir. Fıstık olmazsa bereket olmaz. Çünkü soframızı lezzetini veren Gaziantep fıstığıdır. Tatlımızda, yemek çeşitlerimizde Gaziantep fıstığı kullanmaktayız. Nizip'le Gaziantep arasında yaklaşık 20 köyde, Dereköy dediğimiz ilk yetiştiği bölge burası. 20 köyde yetişti. Fıstık dedelerimizden bize miras kaldı. Biz de o günden beri çiftçiliği fıstık üzerinden devam etmekteyiz. Fıstık şu anda Gaziantep dışında 10 ilde ama bu lezzet, bu kalite hiçbir ilde olmaz. Oksijeninden, havasından, ikliminden Gaziantep fıstığı lezzetli olur. Gaziantep fıstığı Nisan ayının ortalarında çiçek olur. Mayıs ayında çağlaya dönüştürür. Temmuz ayında iç doldurma mevsimi gelir. Ağustos ayında olgunlaşır. Eylül ayında hasat toplama mevsimi başlar. İşçiyle, ameleyle fıstıklarımızı toplarız. İşçi de kazansın, biz de kazanalım.